Sağlık Ajandası programı ajandasında sayfalarını açmaya devam ediyor. Şimdiki konuğumuz plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Ozan Aslan. Sevgili Ozan, hoş geldin.
Hoş bulduk Erol Hocam.
Nasılsın?
Çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz, çok teşekkürler.
Teşekkürler davetiniz için.
Seni kliniğinde güzel ve başarılı işlere imza attığını duyarak biliyoruz. O yüzden burada da seni ağırlamak benim için büyük bir onur.
Sağ olun. Çok o keyif ve şeref bana ait. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Senle biraz böyle cilt gençleştirme üzerine konuşmayı arzu ediyorum.
Hay hay hocam.
Cilt gençleştirmede neler yapıyorsunuz? Özel bir yönteminiz, tekniğiniz var mı?
Hı hı.
Biraz bunlardan bahsedelim lütfen.
Tabii ki. Evet hocam, yani şimdi cilt gençleştirmedeki uygulamalar çok çeşitli. Bunları birkaç başlık altında inceleyebiliriz. Mesela beslenmeyle başlanır ilk başta. Hani cilt gençleştirmede ilk başta cildi korumak gerekiyor. Doğru şeyleri, besinleri almak gerekiyor. Ben bütün danışanlarıma, hastalarıma, cerrahi olanları da, kozmetik uygulama için gelenlere de öncelikle beslenmelerini toparlamalarını öneriyorum.
Evet.
Ameliyattan önce de, işlemlerden önce ve sonrasında da devam olarak, bir hayat tarzı olarak. Çok önemli çünkü. Aldığımız gıdalar aslında cildimizin yapı taşlarını emiyoruz onlardan.
Evet. Evet.
En başta bunlarla başlanıyor. Ama klinik uygulamalara gelince klinikte tabii basit bir takım enjeksiyonlardan, yani PRP gibi işte hastanın kendi kanından elde ettiğimiz bir takım uygulamaları uyguluyoruz. Ya da enerji bazlı bazı cihazlar var, siz de çok iyi bildiğiniz gibi. İşte radyo frekans cihazları, lazer cihazları, fokus ultrason cihazları, bunlarla kombine ediyoruz.
Ya bunlar biraz böyle ameliyatsız yüz gençleştirme teknikleri ve metotlar oluyor.
Ameliyatsız, evet, teknik bunlarla. Evet ve tabii ki mezoterapi ürünleri. Mezoterapi de hani cilde iğneler yardımıyla enjekte ettiğimiz vitaminler, mineraller, amino asitler, işte kolajenler, ondan sonra kolajen sentezini arttıran bir takım yardımcı moleküller, işte somon DNA'sı gibi, işte glutatyon gibi, ondan sonra bazı amino asitler gibi bunları uyguluyoruz.
Evet, burada demek ki burada biraz böyle hani gençlik aşısı ya da işte biyolojik lifting gençlik aşısı ya da biyolifting grubuna geçmiş oluyoruz bu sözlerine sanıyorum.
Doğru, çok çok doğru, çok doğru.
Hı hı.
Yani çünkü tek bir hasta için tek bir şey yok. Yani hani bir tane doğru formül yok. Bazen bir takım şeyleri kombine etmek gerekiyor, aynı cerrahideki gibi. Bazen de işte atıyorum yani 24-23 yaşında bir genç kıza ne yapılacak? Hiçbir şey yapmaya gerek yok yani. Ama işte 20'lerin sonlarına geldiyse, 30'larındaysa ya da bazı profesyonel işte oyunculuk yapıyorsa, sahne sanatlarıyla ilgileniyorsa onlar birazcık daha çabuk yıpranıyorlar. İşte makyajdan, ışıktan, sahneden, stresten vesaire. O zaman onları birazcık daha yaşlar erkene çekiliyor ve o zaman da işte bu vitamin destekleriyle başlanıyor daha erken yaşlarda.
Evet. Yani yaş sınırı yok aslında ama cildin deri altı kalitesinin elastik yapısının kaybolmuşluğu gibi durumlara göre tercih edebiliyoruz demek istiyorsun galiba.
Durumuna bağlı, evet. Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Aslında biraz içeriği bahsettin ama ben bu içerikte biraz daha derine inmek istiyorum. Çünkü bunu önemli görüyorum kendi adıma. Bu tür ürünlerin içeriğinde, işte Prime Star gibi ürünlerin içeriğinde neler var ve bunlar ne işe yarıyor?
Hı hı.
Bundan bahsedebilir misin?
Hı. Tabii ki. En temel hedefimiz bizim ciltte ne var? Kolajen ve elastin sentezini bir şekilde uyarmak.
Sağlayan, evet.
Bunu nasıl sağlayacağız? Direkt kolajen enjeksiyonu da yapabiliriz, değil mi? Ama bunun tabii dezavantajları var. İsterseniz onları da konuşuruz daha sonra. Ya da vücudumuzun kendi kolajenini üretmesini, sentezletmesini arttırmamız lazım.
Ürettirme. Çok doğru.
Nasıl yapacağız bunu? Bunu yapabilmemiz için işte ya burayı bir kontrollü bir travma uygulayacağız bir takım cihazlarla ya da çok daha pratik bir yöntemle kolajen sentezini arttıracak hyaluronik asit gibi, amino asitler gibi, glutatyon gibi, polipeptit gibi ki halk arasında somon DNA'sı diyoruz biz buna.
Evet, somon DNA.
Bunları uygulayarak kolajen sentezini arttırmamız lazım. Bunları ayrı ayrı da uygulanabilir ama Prime Star'ın bahsettiğiniz gibi Prime Star'ın şöyle bir avantajı var. Bunların hepsinin içinde alıyor. Ya şey gibi, ben hep onu hastalara anlatırken de şey söylüyorum. Hani çok güzel müzik aletleri var. Tek tek cello'yu sayabilirsiniz, davulu sayabilirsiniz, kemanları sayabilirsiniz, piyanoyu sayabilirsiniz, işte trombonları, trompetleri sayabilirsiniz. Ama orkestrada hepsi beraber geldiği zaman hepsinin farklı bir ahengi oluşuyor. Harmonik oluyor o zaman.
Evet, evet.
Bu da Prime Star aslında harmonik bir biyolifting etkisi oluşturuyor.
Yani diyorsun ki evet, hyaluronik asit var, amino asit var, glutatyon var, somon DNA var.
Hepsinin belli yerleri var, belli noktaları var. Onlarla tabii ki çok doğru. Somon DNA'sı var.
Bunlar
Hyaluronik asitin bir de iki formu var. Hem düşük molekül ağırlığı var, hem yüksek molekül ağırlığı var.
evet, bu da önemli.
Çok çok önemli bir şey.
Hem düşük molekül hem yüksek molekül hyaluronik asit birlikte barındırması hem derin etkiyle lifting etkisi hem de yüzeyel etkiyle canlandırma, parlama ve yenileme etkisi sağlıyor.
Çok doğru. Sağlıyor.
Zaten üründe özelliği olsa gerek.
Kesinlikle. Yani o özellikle o bağı uyarması çok kıymetli bir şey gerçekten.
Yani
Bizim hedefimiz o ligaman dediğimiz cildi alttaki kemik dokuya ya da derin fasya dokularına tutan bağcıklar var. O bağcıkların uyarılmasını sağlıyor enjeksiyonla. O zaman onlar kısalıyor. Kısaldığı zaman da %1 lifting etkisi, yani askılama etkisi sağlıyor.
lifting etkisi oluyor.
Tabii ki bu cerrahideki kadar büyük büyük hareketler değil ama ihtiyacı olan hastada çok pratik bir şekilde çok güzel çalışıyor.
Evet. Uygulama sıklığı nedir? Bu uygulamanın ne kadar zamanda bir yapılıyor, kaç seans yapılıyor ve biz bunun sonunda ne etki elde edeceğiz? Hastalarımız bunu ne kadar uzun sürede kalıcılığını görecek?
Evet, şimdi Bunların hepsi hastadan hastaya değişen protokoller aslında. Dediğim gibi 20'lerin sonunda bir genç kadın için tek seans yeterli olabilir. Ama ideal birkaç seans tekrarlamak tabii ki cilt durumuna göre ona karar vermek gerekiyor. Ama ortalama olarak 3-4 seans uygulanıyor. Ayda bir gibi uygulanıyor.
Ayda bir.
Etkisi de 1-1,5 yıl kadar gidebiliyor. Ama tabii ki bu söylediğim gibi işte sigara kullanımı, C vitamini kullanımı, selenyum kullanımı, glutatyon kullanımı, arada mezoterapi yaptırıp yaptırmaması, bunların hepsi etkili.
Klinik pratiğimizde biz bu uygulamayı kendi adıma yaparken ayda bir yaptıktan sonra 3 ay aralıklarla, 6 ay aralıklarla öneriliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Erol Hocam kesinlikle, çünkü ana tedaviye biz buna yükleme dozu diyoruz. Yaptıktan, gerçekleştirdikten sonra 6 ay sonra dediğiniz gibi işte 6-8 ay sonra bir hatırlatma, repel yani tekrarlatma dozu süreyi uzatıyor tabii ki.
Hatırlatmadım.
Yani o tedavi gücünü arttırıyor. Zayıfladı. Sonuçta bunlar etkisi yavaş yavaş tedrici azalan uygulamalar. Ama arada siz o destek tedavisini yaptığınızda etkisi tekrardan canlanarak devam ediyor.
Canlanıyor.
Evet, tabii ki.
Yani 3 ayda bir ya da 6 ayda bir yapıldığında tekrar bir yıl sonra 3 doza ihtiyaç olmuyor o zaman.
Uyguluyoruz.
3 aylık dozlarla, 6 aylık dozlarla ilerlemeyi daha doğru görüyorlar.
Rahat rahat ilerlenebilir. Evet.
Peki bir hasta bunu yaptırdı. Bir seans, iki seans, üç seans. Cildinde neler fark edecek? Fark etmeli mi ya da ne zaman fark edecek? Bir aydınlanma mı, parlama mı, gençleşme mi, lift etkisini görebilecek mi?
Evet. Bu hemen mümkün olmuyor ne yazık ki. Yani ciltte parlaklık, evet, ilk seansta onun sonucunu görüyorsunuz. Lifting etkisi günler içinde oluyor ama esas etkisi bizim buradaki tedavi dediğimiz şey o kolajen üretiminin arttırılması olduğu için bunun için birkaç seans beklemek gerekiyor. Onun için yani bu kabaca bir ay sonra aslında, 2 ay sonra, bir aydan sonra, ikinci tedaviden sonra, ikinci ayında esas etkisi oturmaya başlıyor.
Evet, evet.
İçindeki glutatyon antioksidan olduğu için evet ilk uygulamada bir parlaklık oluşturuyor kesinlikle. Antiinflamatuar etkiyle cilt rengini, cilt tonunu bir parça açıyor ve hastalar bunu aslında işte ışıltı, parlaklık olarak tarifliyor. Evet bu geldi diyor.
Evet, evet.
İşte hani pozitif geri bildirim, yani olumsuz geri bildirim yok.
Çok doğru.
Öyle bir avantajı var bu uygulamanın. Sadece faydası var. Hani zararı yok çünkü bunun içinde en alerjik olacak olan şey aslında somon DNA'sı. O da çok özel bir polinükleotit Teknolojisiyle hazırlandığı için ben hemen hiç alerjik reaksiyon görmüyorum bu uygulamada, Prime Star uygulamasında. Onun için böyle bir avantajı var. İnce kırışıklıkları açıyor tabii ki. Hani göz çevresindeki işte nazolabial bölge, velolabial bölgesindeki kırışıklıkları açıyor. Hacim oluşturmuyor. O da çok güzel. Hastaların hoşuna giden bir şey. Çünkü genelde ya evet, kesinlikle
Evet. Bunu dolgu olarak görmemek lazım özellikle. Genelde öyledir söylerler hastalar ama bu dolgu değil.
değil. Kesinlikle.
Bir daha böyle kıvam itibariyle daha bir ince bir...
Kesinlikle öyle. Çünkü şırıngada şeffaf görünüyor.
Evet.
Siz bunu hani bir dolgudan ayıramazsınız dış görünüş açısından ama içindeki teknoloji çok bambaşka bir teknoloji.
Evet. Evet. Evet, doğru. Aslında biraz bahsettim. Bir sonraki sorum oydu. Yan etkisi nedir? İşte içeri somon DNA olduğu için. Dedim ki somon DNA burada alerji riski en aza indirilmiş.
Çok doğru. Evet.
Başka böyle teknik olarak ya da içerik olarak bir yan etki riski var mıdır?
Yan etki. Ya her uygulamada olduğu gibi yani PRP bile yapacak olsak kanama, morluk kesinlikle olabilir ama
Kanamadır, morarmadır falan gibi doğalın dışındaki şeyler de yok. Sadece tekniğe ait yan etkiler olsa gerek.
evet. Yan etkiler oluyor. Ama ciltte asimetri yapmıyor. Mesela işte sıvı kolajen uygulamalarında hastalarda o beklenmeyen asimetriler, yüz topografik şeklinin, o yüz şeklinin değişmesi oluşabiliyor.
Hı hı, tabii.
Bir de tabii ki bir takım işte kullanım kaynağına bağlı olarak bitkisel, sığır, işte balık ya da insan rekombinant teknolojisiyle üretilenlerde yan etkileri değişebiliyor kolajende. Bunda hastanın kendi kolajeni üretmek hedeflendiği için şey çok daha
Evet.
etki çok daha yumuşak ve zararsız oluyor aslında yani. Çok doğal yollardan, risk almadan yani aslında kolajeninizi üretmiş oluyorsunuz tabii ki.
Evet. Dolayısıyla hastayı iyi seçersek, doğru teknikle de yaparsak sonucu gerçekten yüksek oluyor. Beklentisi karşılar nitelikte oluyor gerçekten.
Çok, evet. Ya şimdi şöyle, siz de yapıyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi hücresel tedaviler bu işin şeyi, nasıl söyleyeyim? Hani kolajen üretiminin evet üst noktası.
Üst noktası.
Ama her hasta onun için uygun olmayabilir. O fibroblast hücre tedavisi için ve egzozom için. Egzozom için aslında birçok hasta uygun aslında ama hani bu cilt gençleştirme işinde egzozomlar da çok ciddi şeyi değiştirdiler. Oyunun kurallarını değiştirdiler bir parça. Ama lifting etkisi, belli noktaları askılama etkisi
Kesinlikle.
ve tabii ki maliyeti de düşünmek lazım. Yani şimdi hani her tedaviye herkes eşit kolaylıkla ulaşamıyor.
Doğru.
Buna göre bir tedavi şeyi oluşturulabilir. Bu da onlardan çok güçlü bir silahlarımızdan bir tanesi aslında Prime Star.
Çok doğru. Çok teşekkür ederim verdiğin değerli bilgiler için. Hazır seni yakalamışken izleyicilerimize doğru mesaj vermek adına bu tür uygulamaları kimler yapmalı, nerelerde yapmalı? Bir de bu konuda senden bir mesaj rica ediyorum.
Tabii işte arabamı sanayiye götüreceğim zaman, servise götüreceğim zaman mutlaka ustasını araştırıyorum.
Cildimizi, bedenimizi emanet ederken de gerçekten buna çok özen göstermek gerekiyor. Uğur Mumcu'nun çok güzel bir lafı var. Diyor ki bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Gerçekten hastalarımız da aslında bilgi sahibi olmadan bu tür kozmetik uygulamalara başvurmamaları gerekiyor. Yani çok araştırmaları ve bilgi sahibi olmaları gerekiyor. Yapan kişinin hekim olduğundan emin olmaları gerekiyor.
Hekim ol.
Gerçekten.
Hem hekim olacak, bir de sağlık hizmeti sunulan bir yerde olacak.
İşin kesinlikle.
Başka böyle farklı yerlerde, işte salonlarda, merkezlerde bu işleri tabii biraz da ekonomik baskı altında bunları yapmaya çalışıyorlar ama sonuç çoğunlukla hüsran oluyor ve yine sonuçta o mağdur edilmiş kişiler tekrar size geliyor, bize geliyor, tekrar ehil ellere müracaat etmek zorunda kalıyorlar.
Çok daha zor, eski başlangıç noktasına dönmemiz çok daha zor oluyor.
Hı, evet.
Gerçekten başlangıç noktasına dönmek gerçekten güç oluyor. Çok daha masraflı oluyor ve dediğim gibi bu sağlık riske atılır bir şey değil. Birkaç yıl önce çıkan bir moda tabir vardı. İşte küçük dokunuşlar diye başladı biliyorsunuz.
Evet.
O küçük dokunuşlar çok büyük felaketlere sebep olabilir. Onun için doğru yerlerde doğru kişilere dokundursunlar.
Çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerin için, katılımın için. Seni ağırlamak bizim için onurdu. Çok teşekkürler.
Benim için de çok büyük keyifti. Sağ olun Erol Hocam.